Yazamıyorum bir şey. Vallahi yazamıyorum. Oh. Lan oğlum ban mı yedik harbiden? Yok ya. <laughs>
Abi banlandım.
Banlandın mı?
Abi banlandım.
Harbi.
2025'e kadar.
Şaka.
Aralık.
Evet beyler, cümleten selamünaleyküm. Yepyeni bir videoyla birlikteyiz arkadaşlar. Şimdi aklımda efsane bir video içeriği var. Kartopu savaşı. Takımla birlikte giriyoruz. Birbirimize vurmuyoruz. Rakibi full vurmaya çalışacağız. Bakalım, güzel bir fikir geldi. Eğlence moduna kartopu yeni geldi. Deneyeceğiz bakalım, inşallah güzel bir video olur. Sizler de eğlenirsiniz. Biz de eğlenecek gibi duruyoruz. Arkadaşlar bizim seçtiğimiz karakterler Memati. Rakibi inşallah <laughs> Memati olmaz. Rakibin hepsine vurmaya çalışacağız. Adamları trolleyeceğiz. Bir de maç bulursa iyi olur. Büyük bir ihtimal bu saatlerde zor oluyor da. Arkadaşlar yayını izleyen, şu an videoyu izleyen kardeşim, abone olup like atarsan sevinirim. Bu tarz videoların gelmesi için like atman önemli. İzlenme önemli. Her gün birer video atmaya çalışıyorum. Umarım beğenirsiniz. Kartopu savaşı girdik arkadaşlar. Hepimiz
Abi adamların feleği şaşacak.
<laughs> adamların feleği şaşacak resmen. Bu mezarcı geldi bir de bu oyuna. Sabadayı.
Mezarcı gel lan mezarcı.
Sabadayı buna vurdum mu? Mezarcı PUBG'nin bir numaralı oyuncusu.
Evet.
Haydi başladı. Arkadaşlar gelin şimdi.
Saldır saldır saldır.
<laughs> Şu ortadakine saldırın beyler. Şu ortadakine saldırın. İndirdik bunu. Beyler mematiler vurmuyor birbirlerini. Şu ortadakilere vurmaya çalışacağız.
Çok yavaş koşuyor ya.
Şu an oyunda El Patron var. El Patron bir tane var. Rosa var bir tane. Bir tane şapkalı var. İki tane şapkalı var.
Abi ortadaki el patrona vuralım. El patron.
Ortaya alalım hepsini.
Abi. Abi bak burada el patron köşedeler.
Doğduğuna pişman edelim. Aynen şu. Şurada bir tane var.
Beni vurdu bot ya.
Yanlışlıkla olur da birbirimize vurmayalım arkadaşlar.
Helal helal.
Aa şuradaki adama saldır. Saldır saldır saldır.
Saldırın.
El patrona.
Vurdu.
Oo.
Mahmut sen de beni vurdun kardeşim benim.
Allah Allah.
<laughs> Reis bak mesela birini sıkıştıralım bak.
Birbirine saldırmayın. Abi.
Bak şu mezarcının yanında bir tane adam var bak mesela öldü bu. Bak şurada mesela şu iki tane adam burada köşede bekliyorlar. Bunları atalım.
Dur ben şuradan ne çıkacak bana?
Lan kız.
Yorumlara bir şey yazıyorlar mı acaba? Çok merak ediyorum.
Helal.
Ares ne yapıyorsun? Takımlarda arkadaşlar.
Benim yorumlar kapalı bir ara, bakalım ne yazacak. Bir şey yazıyorlar mı? Çok merak ediyorum.
La. Arkanda arkanda arkanda. Ah be.
Ares diyor ben sohbet bire çeksene.
Komedi ya vallahi. Ama hepimiz birden gidelim bak. Toplu.
Aynen hepimiz.
Allahu Ekber.
Bak mesela bak burada şapkalı var. Şapkalıyı öldürdüm. Başka kim var abi?
Orta alana geçelim önce. Orta alana Geç abi.
Ya Revan bana atmayacaksın kardeşim benim. <laughs> Oyunu anlamayanlar var halen. Tamam takım olmayın diyor çocuk. Bad King. <laughs> Takım olmayın diyor. Bak şimdi şu şapkalıya atalım.
Kimmiş?
Şu şapkalıya saldır. Şapkalı <laughs> şu Roza'ya saldırın. <laughs> Roza da gitti.
Saldır abi, saldır abi, saldır.
Gelin beyler, gelin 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 gelin.
Aha vurdum vurdum.
Bak şurada bir tane var. Ya Selçuk Reis. <laughs> Adama at adama reis.
Bizim reisin ayağı yok.
Bu hikayede yanan ben hep oluyorum.
Fatma Gül'ün suçu ne? <laughs>
Şu mesela el patrona saldırın. Adamlar diyor takım olmayın. Oğlum bana vurmayın, bana vurmayın bak. Oğlum bana vurmayın, adamlarla uğraşacağız.
Lan abi.
Vay hepsi bana vuruyor ha.
Hadi ordu gibi gidelim.
Kaç, aynen ordu gibi gidelim, bunları bir deli edelim.
Allah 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 Allah.
Saldırın. <laughs> Adam delirdi. Bak.
Saldır saldır, orta alandan gidelim.
Dark Milner ne yaptın lan?
Aa orada orada. 3 kişi var. Saldır saldır. Saldır.
Doğar doğmaz bir yere toplanalım. Dur.
Saldır baba saldır.
Ben sizin yanınıza geleyim. Takım olmayın diyor. <laughs>
Fatma Nur'u vurun. Vurun Fatma Nur'u. <laughs>
Video el salla diyelim de çocuk en azından şikayet falan eder, yoksa bize sıkıntı yaşamayalım.
Şamayız ya. Patronu vurun ortada hadi.
Oho, torpilli buldum. Nerede?
Torpilli mi? Torpilli torpilli.
Aynen. Al bakalım, patla bir. Aga be. Selçuk hep beni vuruyor. <laughs> Fethi Reis.
Fethi ne yaptın?
Yukarı doğru nişan al.
Oyundan çıkıyor.
Allah var.
Bakın gelin şimdi bir kişi görelim. Ha bak bu el patron mesela. Öldü. Bravo. Fethi Reis lider oldu mübarek. Birinci oldu adam.
Abi bu arada biz antrenmanlıyız.
Torpilli var ya.
<laughs> Abi ben neymişim böyle be ya.
Full şey alsak olurmuş ya bak. O Gladio'daki
Patrona vur, patron patron.
patrona
Patron. Vuramıyoruz.
patron köşeye sıçtı.
Patron vurun abi.
Patronu vurun.
Vurun abi şunu. Vur vur vur. Vur şu fındığı, vur şu fındığı, vur.
Haydi bakalım.
Öl lan.
Lan ben kime vuruyorum?
Öl lan.
Kaçma gel buraya. <laughs> O şey güzel kaçıyordu ya bir tane.
Motorlar ya. Lan kaçma, nereye gidiyor?
Bak şimdi oldu. Ekip işi olma.
Ulan Ghost.
Vur burada burada. El patron burada.
Şurada bu da öldü. Mehmetçiler şehri zapt etti.
Oğlum ne yapıyorsun? <laughs>
Ne geliyorsa hep
Mezarcıya vuralım biraz da.
Lan. Yanlışlıkla vurdum.
<laughs> mezarcıya vuralım.
Nerede millet nerede? Kimse kalmadı lan. Herkes temizlendi.
Aha şapkalı var abi, bak şapkalı.
El patron var. Saldırın el patron. <laughs> Adam havaya uçtu.
Adam uçtu.
Vay be, motorlar benim.
Bu da uçtu. <laughs> Savadayı patlatıyorsun herkesi.
Aynen.
Dinamit koy.
Reis adamlar rast kaçıyor bizden ya baksana. <laughs> Gel buraya kaçma. Bu da öldü.
Nerede? Aa patron.
Başka.
Oo, kafası yaralı adam.
Oo.
Gel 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 gel.
Daha çarptım.
Bu çantaların hepsi de bize kalıyor bir de.
Bak ya. Vallahi Zap bana atıyor ama bir şeyler. Hadi neyse.
Oho. Ares karbona gittin Ares.
Abi komedi. Lan.
Kimse kalmadı.
Adam.
<laughs> Adamlar çıktı mı ne oldu? Kimse kalmadı. Bu oyun bitmez. Oo, barutlu buldum, barutlu. Şuna bir barut atayım. Oh! 3 kişi birden gitti. Nasıl oldu?
Bitti demeden bitmez.
Kendimi patlattım.
Saldır saldır.
Kim var abi?
Abi saldırmayın.
Lan be şapkalı var abi, ortada gezinip duruyor bak şapkalı.
Kim var kim?
Allah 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 Allah.
Hepsi köşelere kaçıyor bak bak. Aga be. Güzel. Oo, Serkan'a bak, 32 tane kill almış.
Diğer taraf, diğer taraftalar.
Şu ortada el patron var. Öldü. Mezarcı ne diyor mezarcı? Buna bak. Ne yapıyorsun burada? Millet vuruyorsun. Aga be. Aradan gidiyor. Değiyor. İlla değiyor da.
Vallahi vallahi.
Sıkıntı yok ama adamlar böyle sıkıştırıp vurmamız lazım.
Bir vurdum var ya kafama geldi tam kafama
<laughs>
Oha.
geldi.
Vallahi.
Şak etti. <laughs> Kafam yarıldı ya.
Kafasına kafasına. Adamlar GG mefta oldu. Nasıl kaçıyor garibim?
Vurun vurun vurun.
Gel buraya gel.
Şapkalıya bak lan.
Nereye kaçıyorsun kardeşim benim?
Açma, nereye gidiyorsun?
Kardeşim beni niye vurursun sen? Neyi? Saldırın saldırın saldırın.
Memati pompalıyı çekmiş. Kim o?
Aynen çekmiş.
Ares. Kimse kalmadı. Ha şurada Roza <laughs> da öldü.
O da geberdi.
<laughs> Çete gibi geziyoruz Allah'ıma, kimse kalmadı ya bak hele.
Patron da geldi.
Şurada <laughs> bir adam var. Saldırın. Bir de alan biraz ufak olacak. Herkes aynı yerde. <laughs> Bu ne oğlum diyor adam.
Aha el patron arkanda abi. Tara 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 tara.
Öldürdü beni.
Aha oyun mu bitti lan?
Ne oldu ya?
Oyun attı ya. Püh. Şansımız neyse. Allah'tan çektik çektik.
Ya.
Allah Allah. Yok ya. <laughs>
Abi banlandım.
Banlandın mı?
Abi banlandım.
Harbi.
2025'e kadar.
Şaka.
Aralık.
Ciddi olamazsın. Nasıl banlanıyorsun reis?
Şaka şaka.
Sabodayı sen de bizi yeme ya. Dur ödüm koptu ya. Sabodayı da bizi trollüyor. <laughs>
Abi konuşuyorduk yedik.
Dur bunlara da troll yapalım. Yazamıyorum bir şey. Vallahi yazamıyorum. Oh. Lan oğlum ban mı yedik harbiden?
Selam aleyküm.
Vallahi yazamıyorum bir şey. Siz yazabiliyor musunuz?
Ve aleyküm selam.
Yok abi yazmıyor.
Bir dakika oyundan çıkayım gireyim. Beyler GG mefta olduk. <laughs> Buraları izlediysen abone ol, like at. Hesap GG oldu. Hesap GG. Vallahi yazamıyorum bir şey.
Her şey sizi
Maalesef. Görüşürüz. Her şey sizin için. Şöyle bir 10.000 like gelsin bak, patlama olsun like'da, tamam mı beyler? GG olduk vallahi, GG olduk.
hesap GG Mefta.
Milner kanalına abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Gangster's paradise. Been spending most their lives living in the gangster's paradise. Keep spending most their lives living in the gangster's paradise. Keep spending most their lives living in the gangster's paradise.